Merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün yeni buldum, onu göstereceğim. Bakın bu alev silahı. Bu da paraşüt, bununla yüksekten atelli adayını an yavaş bir şekilde inecektir. Bu da Batman'in dardı gibi fırlatılabiliyor. Bu da iki yüz kırk dokuzdur. Bu da elektrodur. Bu da ne bileyim ben, Yüce Allah bilir. Ben niye söylüyor ki isimleri yazıyor bilirsiniz oradan. Bunlar da bombalar. Ha bu arada elli abone gelirse başka paylaşacağım. Abone olun. Nişi ben kaçar.